Selamun aleyküm.
O aleyküm selam. Torun hoş geldin ya.
Ne haber Temel emici?
Ey, ulan sen ne kadar büyüdün. Okul bitti mi? Üniversite falan bitti mi?
Oho, ben iş bile kurdum.
Ne işi?
İnşaat şirketi kurmuşum, böyle kökdelen mökdelen yapıyorum yani.
İnşaat kurdun ha? Kökdelenler yapıyorsun değil mi?
He, ben inşaat mühendisliğini bitirdim ya. Okuldan sonra aile şirketi kurduk. Şimdi işlerimiz de iyi ya, böyle inşaat yapıyoruz.
Aferin, aferin. Sen çocukluktan belliydin. Sen büyük adam olacağını anlardım o zamanlar. Bu çocuk derdim ebedi aşk kalmaz, kurnaz uşağa benziyor. Aferin uşağım, aferin.
O zamandan anlamışydın onu, he?
Herhalde, herhalde.
Ya Temel emice, sen de epey zamanını verdin buraya.
Tam 50 sene oldu oğlum. Arada geliyorum buraya. Torunum içeride, torunum bakaya düşene işte. Ne yapalım?
He? İyi gidi Temel emici. 7-8 yaşlarındaydım. Fındık satmaya gelirdim sana. Aklına mı hatırlar mısın?
Hatırlamam oğlum, ne fındıklarını almışım.
He.
Tabii.
Ya ölümlü dünya Temel emici. Bir şey itiraf edeceğimse. O biz fındıkların içine ağır gelsin diye boş fındıkları, telik fındıkları koyardık. Yani hakkını helal et he.
Helallik almana gerek yok. Zaten ben de eksik tartardım hani.
He?